Öğleden sonra gel beni al.
Baş üstüne efendim.
Yardım edeyim mi beyefendi?
Yardım istemiyorum. Bu memlekette benim gibi milyonlarca özürlü insan var. Niye kimse bizi düşünmüyor? Ne biçim dershane burası ya?
Ne oldu Civan?
Ne olacak baksana. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Boş ver, hadi gidelim.
Hayır gitmeyeceğim. Müdür bey burada mı?
Burada.
Nerede o?
İnsan bir selam verir kardeşim.
Ya kusura bakma. Burada biri vardı, balıkçı sizin gibi.
Burada herkes balıkçıdır.
Bir köpeği vardı, adı Miço.
Ha, adalı mı? Yukarı bak bakalım.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Haklısınız beyefendi ama bizim dershanemizde hiç engelli öğrenci olmadığından onlar için özel bir şey yapmadık.
Bunları dinlemek istemiyorum müdür bey. Bahaneler ülkesi burası. İstanbul içinde adı bilinen çok önemli bir dershane böyle olursa taşradaki engelliler ne yapsın? Biz özürlüyüz, engelliyiz. Neden bize yeni engeller koyuyorsunuz?
Bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Çalışacağız yerine yapacağız demenizi beklerdim.
Nasılsınız?
Katilsin lan sen, katil!
Asıl katil olan sensin. Onu ölüme terk ettin.
Çarpmasaydın yaşıyor olacaktı.
Öldürün öyle mi? Yok edin. Allah mısın sen be?
Sen ne anlarsın be? Hayvanın acısı insanınkine benzemez. Onlar ölmeyi tercih ederler.
Hiçbir can ölmeyi istemez. Sen sordun mu Miço'ya ölmeyi isteyip istemediğini?
Miço'nun adını ağzına alma şehir züppesi.
Azıcık umut olsa da bekleyecektin.
Ölecekti.
Bilemezsin.
Biliyordum.
Bilemezsin.
Onu sen öldürdün. Kabahati bana yükleyip vicdanını temizleyemezsin.
Kimse senin kadar vicdansız olamaz.
Kes. Sen ne anlarsın lan ölümden? Vır vır edip durma karşımda. Yürü git.
Ölümü çok iyi bilirim. Kardeşimin ölümünü yaşadım. Ben de seni adam sanmıştım. Yanılmışım.
Umulmadık bir gün olabilir bugün. Aslan kardeşçe uzanabilir kayalıklara. Bir çay söyle yağmurların kokusunda. Kan var bütün kelimelerin altında.
Seni hiç böyle görmemiştim Civan. Nasıl dalgalandın birden?
Sevdin mi?
Şiir çok güzel ama bir tek sonu çok kötü.
Sonu güzel olanları sen yazarsın artık.
Vahap amca, ben Hazar. Miço'nun durumu nasıl? Anladım. Ben yine ararım. Eğer Miço kendine gelirse beni arar mısın? Sağ ol, iyi geceler.
Aramadı mı?
Hayır, aramayacak biliyorum. Gene de bekliyorum. Unutmak bu kadar kolaymış onun için.
Babam seninle konuşmak istiyor Zilan.
Tamam, birazdan gelirim.
Hı.
Öteki meseleyi şahvarlarla biz halledeceğiz. Sen ne bekliyorsun? Neden gidip almıyorsun Zilan'ı hala?
Oğlum, bir çift sözün yok mu söyleyecek?
Yok hala.
Başka bir sorun mu var Hazar? Aralarında özel bir sorun varsa biz ne yapabiliriz Hasan?
Özel olan onun karısı. Zilan'ı evine getirmek için daha ne bekliyor?
Üstüme gelmeyin. Ve beni saygısızlık etmek zorunda bırakmayın baba. Evlen dediniz, evlendik. Sevin birbirinizi demediniz ama sevdik de. Bundan sonrası Zilan'la benim hayatım. Ha, tabii izin verirseniz.
Abine bir söz vermişsin. Arkasında duruyorsun. Tam sana yakışanı yapıyorsun ama bu Resul'ün de yaptığı iş değil. Bu işi düzelteceğiz kızım. Seni böyle mahzun bırakmam. Zilan, dinliyor musun beni?
Azzam, Zilan'ı yorma. Kızım iyi değil.
Senin kızınsa benim de kızım. O benim kıymetlim. Kocanla konuş. Eğer mesele Resul'se ben hallederim. Bu mesele çözülmeden bana rahat yok. Seni kimseye ezdirmem. Sakın bunu aklından çıkarma.
Karın mı?
She's my destiny.
Bakayım. He, seni seviyor oğlum belli. Adı ne?
Zanzibar. That's my country. It's a very beautiful country.
Vay be. Ya C C benim sevdiğim bu şehirde. Biraz ötede. Ne gidip görebilirim, ne kapısını çalabilirim. Öyle acayip bir iş işte bizimkisi. Ya Allah kahretsin C C, bir fotoğrafı bile yok elimde.
Don't cry. Don't cry. Ağlama ya.
Ee, ağlama. Gel benim yanımda ol da sen ağlama.
Boşuna üzülme artık. Eniştem ne yapsın? O da kendince çok haklı. Bekleme hadi sen ara.
Arama dedi. Dün gece neden gelmedi beklediğimi bile bile. Abime verdiğim sözü unutmuştum. Her şeyi unutmuştum. Bunu da anlamadı Dilan. Geleceğini bilsem ömrümün sonuna kadar beklerdim onu. Beni abimin merhametine mi bıraksaydım? Hazar neden anlamıyor? Gelse bin kere özür dilerim. Onu anlatmadığım için suçluyum biliyorum.
İkiniz de haksızsınız. İnsan sevdiğini affetmez mi?
Hazar küstüğüden odununu bile yakmazmış.
Bunların hepsi aşk yüzünden.
Artık o kadar emin değilim.
Baştan beri birbirinizin canını yakmadan sevmeyi bilemediniz. En azından ne hissettiğini biliyorsun. Ya adını koyamasaydın?
Hı hı.
Efendim?
Burcu, nasılsın kızım?
Çok teşekkür ederim, iyiyim ben. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Asya Şirin iyiler mi?
Hı hı. Konuşuruz Burcucuğum. Burcu, yarın bir ara sana gelmek istiyorum. Müsait misin?
Elbette, ne zaman isterseniz. Zaten mecburen hep evdeyim ben.
Peki, yarın görüşürüz kızım. İyi geceler.
İyi geceler Berin Hanım.